Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition TNT Run oynayacağız. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk. TNT Run.
Arkadaşlar bu arada bir videom yükleniyor, bu iki.
Ha 1. TNT Run 0'a girek mi? İlk baştaki.
Olur. Girmiyor.
TNT Run 1.
Bir. Aynen bir.
2.
Başlamış.
Ben 1'e giremedim. Ay.
Şimdi TNT'ler var. Çok epik. Yerinize durarsanız ölürsünüz.
Ben hiç kimse kalmadı. Bir kat aşağı ineyim bence. Yukarıdalar galiba. Bilmiyorum ki. Yukarıdalar mı galiba?
Aşağıdalar da değil. Ya burada birisi. Gel buraya. Buraya gel. Geleceksin buraya. Geleceksin. Gel buraya. Çabuk. Düşecek. Uf, düşüyordum. Bak girmeseydi düşmüştüm. Lak lak. Oh. Aşağıda da hiç kim. Ay lak lak laklı. Map laklı. Sen bekle. Benimki girerse bekleyelim. Bekleyelim. Tamamdır. Kaan arkandayım.
Arkamda öndesin.
Kaç?
TNT Run
3.
1. TNT Run 1. 1 1. 1 diyorum.
Pardon. Olsun. Bir el daha atak sonra buluşak. Zaten 4 el atacağım.
Senin görme sorunumuz.
4 el atacağız, merak etme. Ne zaman başlayacak?
Kaan. TB'nin geldi. Bende gözüktü valla. Biz birbirimizi göremiyoruz o zaman. Değil mi?
Siz çok iyisin bak, biz daha 3 kişiyiz. 3 kişi. 30 saniye var. 10 saniye.
Bir saniye. Düş bakalım. Düşme.
2 1. Sağ.
Abi lag girdi ya. Ha bu server laglı, keşke şeye girseydik.
Bence videoyu bitir, tekrar çekeriz.
Dur dur. Neyse.